Evet, merhabalar. Bugünkü konuğum Peugeot 408. 408 özellikle tasarımıyla hemen hemen herkesin çok beğendiği bir C segmenti fastback diyebiliriz sanırım. Ama C segmenti ürünlerin çoğundan çok daha uzun. Artık hibrit seçeneğiyle de ülkemizde satışa çıkmış oldu. Şöyle bir liste fiyatları yayınlandı. Liste fiyatlarına önce bir bakalım. Daha sonra bayi pazarlıklı fiyatları konuşalım. 408'in en ucuz hali Allure 1.2 PureTech 130 beygir EAT8, yani kayış tahrikli hali kampanyalı 1 milyon 995 bin liralık fiyat gözüküyor. Bu ürünün cam tavanlısı 2 milyon 75 bin liralık kampanyalı fiyat gösteriyor. GT donanıma geldiğimizde ise 2 milyon 384 bin liralık rakam söz konusu. Diğer tarafta hibrit ürünlere geldiğimizde ise Allure paketle beraber herhangi bir kampanya gözükmüyor. 2 milyon 290 bin. Cam tavanlı Allure paket 2 milyon 370 bin lira. Burada sadece 408 GT 1.2 hibrit 145 beygirde bir kampanya gözüküyor. Burada da 2 milyon 670 bin lirayı görüyoruz. Peki bayi pazarlıklı fiyatlar ne durumda? Şimdi onları konuşalım. Pazarlıklı fiyatları 408'in iki motor tipinin en ucuzlarında almış olduk. Yani 408 130 beygir Allure'la hibrit Allure modellerinin cam tavansız versiyonları, ikisini de burada fiyatlarını görüyorsunuz. Böylelikle indirimli fiyatları da görmüş olacaksınız. Öncelikle en ucuz versiyon 130 beygirlik Allure cam tavansız 1 milyon 830 bin liralık bayi pazarlıklı fiyatta karşımıza çıkıyor. Diğer tarafta zincir tahrikli yeni motoruyla hibrit versiyonu isterseniz de burada bayi pazarlıklı rakamımız 1 milyon 950 bin lira. Allure paket kayış tahrikli 1 milyon 830, Allure paket zincir tahrikli hibrit 1 milyon 950 bin lira. Aralarında 120 bin liralık bayi pazarlıklı fiyat var ki liste fiyatı üzerinden baktığımızda oldukça ciddi bir indirim karşımıza çıkıyor iki üründe de. Fiyat fayda anlamında uzun zamandır zaten ön planda olan ürünlerden bir tanesiydi 408. Bu fiyatlaması ve zincir tahrikli yeni motoruyla beraber de yine ön plana çıkacak ürünlerden biri olacaktır. Fiyatlama ile ilgili sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. Sizlerin de bayilerden aldığınız pazarlıklı fiyatlar varsa yorumlara yazarsanız herkes bu konu hakkında bilgi sahibi olmuş olacaktır. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.